Baba ben Enver'le konuştum. Sorunun ortadan kalktığını söyledi bana.
Abin Enver'le ilgili bir şeyler anlattı. Bu da babasına benziyor galiba. Mutlaka onun işine bulaşmıştır o da.
Bilmiyorum baba.
Ya nesini bilmiyorsun kızım? Dün evleniyordun bu adamla.
Yani varlıklı olduklarını biliyorum. Otelleri var, güzellik salonları falan var.
Belinde silahlarla adam dolaşıyor. Hiç düşünmedin mi bunlar ne diye?
Yani baba düşmanları vardır falan diye düşündüm. Yani ben nereden bilebilirim? Benim de ilk defa bu kadar zengin insanlar tanıyorum ben. Enver'le yeni bir dünyaya girdim baba ben.
Yani babasını hiç anlatmadı mı sana bu herif? Üf, tabii sen parayı görünce döndün arkanı gittin değil mi?
Ya baba bu konuyu kapatabilir miyiz ya?
Hayır, kapatamayız. Ya daha konuyu açmadık ki. Benim de yeni yeni aklım başıma geliyor daha. Üf, ya nasıl adamlara bulaştık biz, ben anlamadım ki. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe estağfurullah. Ya bir de bu adamdan çocuk yapmışsın kızım. Ya hiç mi düşünmedin bu adam nasıl baba olacak diye? Öyle tabii. <clears throat> Parayı görünce her şeyi unuttun değil mi? Ben sizi böyle mi yetiştirdim ben?
Baba ben Enver'i seviyorum gerçekten.
Sevgimi, sevgisi bas. Ah.
Baba ne oluyor?
Göz.
Baba iyi misin?
Göz, nefes.
Dur baba, dur, dur, dur burada. Ben götürürüm seni hastaneye. Daha çabuk gideriz. Dur baba. Tamam babacığım dur. Tamam, tamam. Geç. İşte yok bir şey. Gel babacığım. Gel, gel, gel. Gel tamam. Tamam. Gel babam. Gel babacığım. Gel geç. Gel tamam dayan. Bir şey yok. Bir şey yok babacığım, bir şey yok. Geçecek. Geçecek babam. Tamam.
Kızım sen araba kullanmayı biliyor musun?
Enver öğretti baba. Babam. Babacığım. Ne oluyor? Ya
Kızım.
babacığım söyle.
Eğer ben ölürsem.
Babacığım ölmeyeceksin, öyle bir şey yok.
Yapma bunu.
Neyi?
Bak seni anlıyorum. İhtiyacım var. O yüzden sığındım bu eve. Ama Dağhan'dan uzak dur. Onunla yemeğe falan çıkma. O kadar da değil.
Niye çıkmayacakmışım? Anlamadım. Dağhan benim de arkadaşım değil mi? Yemeğe çıkarken sana mı soracağım?
Şengül sen iyi misin ya? Dağhan hakkında tabii ki her şeyi bana soracaksın.
Saçmalama Aydan. Lisede bu kıskançlıkları yapıyordun ama artık kazık kadar insanlarız. Hem siz Dağhan'la ayrılmadınız mı? Niye karışıyorsun onun hayatına hala?
Dağhan'ın hayatına karışıp karışmayacağımı sana mı soracağım?
Yani keşke sorsam. Akıl verirdim.
Şengül, sen hayırdır? Bir özgüven gelmiş sana burada yaşadığından beri. Ne oluyor?
Aydan. Fatma teyze. Ne oldu?
Davut kalp krizi geçirmiş.
Ne?
Nasıl yani?
Oğlum nasıl gidiliyor bu hastaneye?
Dur dur anne, telefondan çağırdım şimdi, taksi gelecek. Hadi be kardeşim ya.
Ay. Ah.
Fatma teyze, siz Dağhan'a haber verdiniz mi?
Anne.
Yağmur aramış. O da yoldaymış zaten.
Ha geldi geldi.
Geç Fatma teyzeciğim sen.
Anne gel.
Geç.
Abim kolay gelsin.
Yağmur.
Abi.
Ne oldu? İyi mi babam?
Bilmiyorum abi. Baygındı ben getirdiğimde kriz falan herhalde.
Bir şey demedi mi doktor?
Bekle dediler bana, aldılar içeri.
Ben bir sorayım.
Abi. Abi biraz yanımda kalsana lütfen. Ben çok korktum abi.
Tamam. Tamam bir şey yok, iyileşecek. Bak yetiştirmişsin de hastaneye, süpersin. Biliyorsun arada yokluyor böyle. Tamam. Bak bakayım. Ağlama tamam. Tamam iyileşecek. Hadi otur gel.